Yasa ve felsefe. Yasa bizi haksızlık yapmamaya zorlar. Felsefe ise bize bunu öğretir. Bir şeyi gönüllü değil de zor altında yapmak ne kadar iyi değilse, yasa da aynı ölçüde felsefeden daha iyi değildir. Bu yüzden felsefeyle ilgilenin ve politikayı bırakın. Çünkü insanlara haksızlık yapmamayı öğreten şeyi anlamak, onları buna zorlayan şeyi anlamaktan daha iyidir.